Bunları görüyoruz değil mi? Evet.
Ufuk.
Eyvallah.
Geldik yine buralara.
Geldik. Oo, oradan.
Ben buraya bu sene ilk defa geliyorum. Acayip çekilmiş su.
Oradan soksak, buradan soksak çok mu tehlikeli olur? Abi tam tersi. Oradan olmasa iyi. Çok balık çıkıyor.
Buraya ne olmuş ya? Acayip su azalmış burada. Tekrar merhaba. 17 Haziran. Ne Haziran abi ya?
<laughs> Ağustos, Ağustos.
<laughs> Ne yaptık ya?
Allah daha başına güneş geçti seni daha.
<laughs> Tekrar merhaba. 17 Ağustos Pazar bugün. Öğleden sonra avı yapacağız.
Evet.
İnşallah güzel, keyifli, zevkli olur. Çamurun içinden attık vallahi bir şekilde botu. Gördüğünüz gibi her yerimiz, elimiz, ayağımız çamur oldu. İnşallah hastalık kapmayız Ufuk.
Su inanılmaz çekilmiş.
Bugün kankalarımız yok. Furkan da Engin de tatildeler. Bugün Ufuk'la ikimiz avlanacağız. Kısa bir koşu. İnşallah güzel, verimli olur. Hocam da oradan suya girmeye çalışıyor. O kadar otluk ki yani çok zorlanıyor bakın.
Su biraz.
Vallahi zor yani, zor. Çok zor. Çok zor hoca. Gidiyor muyuz? İyiyim, teşekkür ederim. Emin, memnun oldum.
Valla şeye bakacağım ben,
Burada
Abi merhaba, ben de
dikkat et.
tanışmak nasipmiş.
memnun oldum.
Aşağıya dikkat et.
Evet, gördüm.
Nasılsın Melih abi?
<laughs> İyiyim, sağ olun.
<laughs>
Siz nasılsınız?
Merhaba abi.
Abi merhaba.
Merhabalar, çok memnun olduk.
Merhaba.
Merhaba.
Eyvallah.
Merhaba.
Emin, Ufuk burayı da geçersek tamam. Nihayet sudayız. <laughs> Çok eziyetli girdik yalnız. Baksana abi.
Vallahi.
Yani acayip ot var. Acayip ot var. Aa, Furkan.
Furkan İçel.
Furkan İçel.
İki tane balık bıraktım benim için.
<laughs> Nasılsın Furkan, iyi misin?
Baksana abi, seni izliyorum. Çok iyiyim. Hep Ruje. Santi.
Çok güzel, harikasın valla.
İnanılmaz iş yapıyor abi ya.
Balık alabildin mi?
15, 20 tane aldık.
Çok iyi, süper.
13'ünü bıraktık. 7 tane alıkoyduk.
İyi yapmışsın, eline sağlık. Küçük galiba değil mi Furkan balıklar?
Abi 60, 50.
Ha, ufak.
Çokları hep bıraktık. En kötü 50-55 aldık hep.
Ha, yeni girdik, bir şeyler atıştıralım dedik. Karnı aç mı?
Yok abi, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ekmek arası yapıyoruz biz de.
Ton balığı mı yiyorsun abi yine?
<laughs> Yok bugün ton balığı yok, getirmedim.
<laughs>
Görüşürüz Furkan, kendine iyi bak.
Bay bay.
Bol şans, rast gelsin. Hocam bir yaklaşsana hocama.
Silikon takmıştım, şimdi
Aldım.
Çok iyi.
Aldım.
<laughs> Ufuk da aldı. Süper. Nasıl?
Evet.
Kepçelik mi?
Ryuji'nin yeni stand çiketiyle aldım hem de.
Öyle mi?
Evet evet.
Ha, küçük bu da.
Çok güzel.
Oy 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 oy.
Bu arada aletin notu da unuttuk ha.
<laughs> Nerede?
Şeyimiz de var. Ha sen nerede?
Getir.
Sende var. Yok sende var abi. Ha gitti.
Ha, gitti mi? Gitti.
Gitti gitti.
İyi.
Oo.
Hadi bakalım.
<laughs>
Tebrikler. Oo, bu da pembiş pembiş güzelmiş ha.
Pembiş Ben de light spin'i aldım.
Kaldı bir tane daha.
Çok güzel.
Çok iyi ya.
<laughs> Benim yavrum benim yavrum benim.
<laughs>
Ah çıktı yavru yavru.
Gitti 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 gitti.
Gördün mü yavruyu?
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Hoca da aldı. Harika. Tebrikler hocam. Hop gitti.
Hoca bu. Al.
Hadi be.
Oha.
İyi mi?
Bu sefer iyi.
O iyi.
Aa bu iyi.
Şeyi ayarlayayım ben o zaman.
Bu iyi.
Kepçeyi.
Bu iyi. Bu iyi. Bu iyi.
Güzel güzel güzel. <laughs> Bravo. Ufuk. <laughs> Altta altta burada. <laughs>
Buranın en iyisi bu herhalde.
En baba yiğiti bu mu?
<laughs> Ya ya.
Devrildi. <laughs> Hiç hareket etmiyor.
<laughs>
İyi bıraktı. Tebrikler Ufuk. Buradan böyle bırakıyorum abi.
Vallahi.
Olur mu?
Kimin için? Senin için gelsin.
He?
Hadi senin için.
Hadi bakalım, benim için gidiyor.
Balık şahane için geliyor.
Eyvallah dostum. Oğlum çok yanlış yere gidiyorsun.
Oğlum.
<laughs> Aferin sana. Aldı.
Aldım aldım.
Çok iyi, çok iyi. Harika.
Oo.
İyi mi?
Bilmiyorum.
<laughs> Zorluyor.
İyi savaş, iyi savaş ediyor.
Hadi bakalım. Ha.
Savaşı çok iyi şey. Güzel şey yapıyor.
Mücadelesi iyi diyorsun. <laughs> Artist.
Tiger aldım.
Dur ben şunu çıkartayım hemen karga burnuyla gönderelim.
Herhalde zaten.
Yok, duruyor. Yaklaştır bana.
Ulan oğlum.
Aa, kendini şeye doladı ya.
Ne oldu?
Aslında ha, gitti gitti, tamam.
Ha, iyi bari tamam. Aha aldım.
Aldı mı? Ottur ya. Ben de taktım.
Ot değil abi balık.
Aha, balık mı? Çok iyi.
Hem de iyi balık.
Süper, harikasın Ufuk. <laughs>
Kafa atıyor. Hadi bakalım.
Bakalım neye benziyor?
Yandan mı almış?
Yo.
Bugün çok iyi mücadele ediyorlar ya.
Oha. Vay. <laughs>
Allah Allah. Bak. Allah Allah. Nasıl bir güç var sende koçum ya. Vallahi. Ne yapalım bunu?
Şöyle hemen çıktı mı?
Ah çıktı çıktı.
O da gitti.
Çıktı çıktı.
İyi. İyi, hadi bak.
Aldın mı?
Aldım.
Evet.
Aldım Ufuk. Şu ilerideki otların önünden aldım.
Ciddi mi?
Tam önüne attım oradaki otun. Küçük bir şey galiba. Geliyor. Küçük bir şey geliyor. <laughs> <laughs>
Getir önüne.
Hoppa. Gülme. Sana böyle tutuldum diye, sana bir ömür adadım. Bravo Ufuk.
Eyvallah abi.
<laughs> Bir tane daha.
<laughs> Bir tane daha geldi.
Bu da küçük.
Küçük al abi, sal böyle.
Dur.
Nasıl?
Yaklaştır. Oo dur oğlum dur.
Yemimi götür.
Islatma bize.
Kepçeyi al, yemi koparmasın aman abi.
Yok götüremez götüremez.
Şey.
Yani yutmamıştı zaten. Dudağının ucunda. Bu grip de artık griplikten çıkmış. Bak işi zorlaştırma, tamam mı?
Bugün Balık Şahane ile beraberiz. Veli abi. Merhabalar.
<laughs> Merhaba Ufuk.
<laughs> Bunu senin için bırakıyorum abi.
Tebrikler dostum. Teşekkür ederim.
Hadi balık şahane diyoruz.
Hop. Çok güzel gitti. Eline sağlık.
Eyvallah.
Çok güzeldi.
Aha aldı.
Aldı mı?
Aldı. Aldı.
Çok iyi be.
Aldı.
Harika. Çok güzel.
Yok.
Değil mi?
Kaçtı be.
Değil mi?
Aldı. Aldı.
Aldı, aldı be, aldı be.
Aldı. Aldı.
<laughs> Bir balık daha.
He?
<laughs> Bir karış.
Ne zaman? Şimdi. Şimdi mi? Aynı bu da o kadar herhalde. <laughs>
Bugün 23 Nisan abi burada.
Ay.
<laughs> Görüşürüz.
Vurdu. Aldı, aldı, aldı.
Çok iyi be. <laughs> Süper. Ufuk Show.
Aa. Bebek. Bebek, bebek. Pense nerede abi?
Burada. Çıktı zaten, gitti.
Tamam, süper.
Gitti gitti. Aldı.
Aldı mı?
Aldım al. Oo iyi, iyi, iyi.
Vallahi mı?
Fena değil. İyi.
Güzel balık.
Tamam kepçe.
Bakayım bir dakika. İyi gibi ama.
Tamam o bir buradan balığı asılıyor bayağı bir.
Ha, anlayamadım. Uf. Güzel. Ya otlara da takılıyor bu altta.
Tamam bekle. Ya ota da girebilir.
Ha, otlar var altta.
Tamam önemli değil. Önemli değil.
Ota da giriyor.
Kepçemi alayım ben. Sen bana kepçeyi.
Dur bakayım bir görelim şunu da.
Ha, küçük.
Kepçeye gerek yok. Otun içinden gelmiş bu.
Ya tamam olsun.
Onun için. Oo, canını yerim senin, dur.
Getir abi getir. Getir abi. Penseyi ver bana, ben halledeyim.
Şirinliğe bak. Hadi bakalım.
İnsan derdine kadar
Hop. Görüşürüz. <laughs>
Ha çalıştı bak, gördün mü?
Çalışıyor evet.
<laughs>
Aldı.
Aldı mı?
Aldı aldı.
Tamam var.
Şunu al. <laughs> Ufuk.
Tamam. Aldı.
Küçük bir şey daha geldi galiba.
<laughs>
Ama otların içinden geldiği için beni yanıltıyor Ufuk.
Tamam olsun canım.
Küçük, ufak. Gel bakalım minnak.
Ben toplayayım mı oltamı?
Yok yok, toplamana gerek yok. Ben şimdi bırakırım bunu. Bıraktım mı lan?
Evet.
Yok, duruyor ucunda. Sinni vayamon.
Aman ver abi.
<laughs> Gelene bak, gelene bak. Oğlum bak.
Getir.
Şşş. Edim, Edim.
Getir.
Oğlum yapma be.
Ver bana, uzat.
Islattı bize.
Oo, bunun operasyona ihtiyacı var.
Abi ne yapmış ya? Dur, dur, dur.
Bunun operasyona ihtiyacı.
Ben halledeyim mi?
Şununla bir tut abi.
Hadi bakalım Ufuk. Bunu da ben senin için bırakıyorum dostum.
Eyvallah abi.
Sevgili Ufuk BAYRAKÇI için iadesini yaptık.
<laughs>
Aldı. Aldı Ufuk. Tut. Tut Ufuk.
Bu ne lan? <laughs>
Aldı. <laughs> Aha gitti.
Vallahi.
Vallahi bıraktı. Bu biraz daha iyiydi ama.
Vallahi.
Vallahi. Şu otun önünde geçsek var ya. Her gezişimizde birkaç tane alırız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oraya biraz spin çalışalım mı? Birazdan.
Olur. Aldı. Aldı.
<laughs> Lan oğlum ben ne yapacağım lan seni?
Aldı. Abi bilmiyorum.
Ben anlamadım ki.
Vallahi.
<laughs>
Bakar mısın? <laughs> Bırakıyor alıyor. Bırakıyor alıyor. Bu biraz daha iyi ama.
Ya.
Ha.
Ardından ben toplayayım mı?
Yok canım o kadar da değil.
Tamam topla.
Biraz öncekine göre diyorum.
Ha iyi o zaman.
Güzel güzel.
Kepçeyi kımıldatmıyorum.
Keyif vermeye başladı nihayet. Akşam suyu hareketlenmeye başladı Ufuk.
Hadi bakalım.
Doktor erken gitti. Aha geldi.
Ya o işte.
Baksana abi. Şu getirdiği ota baksana abi. Ben şimdi ne hissedeyim?
Tabii tabii gel gel.
<laughs> 5 kilo ot getirdi abi.
Mahmut. Bu bir. Bu da iki.
Ota belenmiş hayvan. <laughs>
Allah seni.
Tarihi Çeşnigir Köprüsü. <laughs> Ufuk bu ne kısmet birader.
Abi yok yok, çıktı çıktı.
Atar atmaz aldı ha.
Çıktı çıktı çıktı.
Çıktı mı?
Abi, çıktı.
<laughs> Biz de şaşırdık.
Önemli değil ama çok keyif aldım ya.
Atar atmaz ya. Şuna bak.
Çok çok keyif aldım.
Aha aldı. Aldı. Aldı kanka. <laughs> Ufuk aldı.
<laughs>
Ufuk aldım Ufuk. <laughs> Gel buraya. Baksana bak ya. Allah'ım ya. Oğlum siz deli misiniz lan?
Oğlum vay ya.
Ha?
Gel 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 bana ver.
Kıyamam ben sana. Ben sizi Çanıllı'da terk etmiştim ama burada da buldunuz beni ha. <laughs> Vedalaşmıştık orada sizinle.
Aha aldı.
Aldı mı?
Ha, bu da aldı vallahi.
Çok iyi, çok iyi. <laughs> Bravo Ufuk.
İki lafın arasına. Bu da Ferdi abi.
Süper. Çağdaş Av. Ferdi abimiz için salalım.
Aynen. Yavrum geliyor orada bak. Küçücük yavru geliyor.
Hadi bak. Aa, of. Minnak. Ne kadar çok burada ya. Öyle değil mi?
Aa gitti.
Gitti mi? Hadi.
Ferdi abi için gitti abi.
Hadi görüşürüz Ferdi abi.
<laughs> Aldım. Gel gel.
Çok iyi. Güzel.
Kaçtı be, kaçtı kaçtı ya.
Kaçtı mı? Aha aldı. Aldım.
Aa.
Bıraktı mı?
<laughs>
Bıraktı. Bıraktı Ufuk. O.
Aldı aldı aldı. Aldı, çek.
Ot. Aha. Bu ne oğlum? Abi bu ne?
Allah Allah. Tamam, ben temizliyorum, ben alıyorum.
Ot. Boş geliyor.
Ha, otun içindedir o. Otun içindedir sen.
Ya da küçük bir balık aldı.
Evet, otla birlikte geliyordur kesin o.
Otla birlikte geliyor. Aha evet evet. Balık var. <laughs> Yalnız balığın 10 katı herhalde ot var.
Evet. Allah Allah.
Evet öyle tahmin ediyorum abi.
Getir abi. Operasyonu yapalım hemen.
Fişon abi. Geliyor bak bak. Hadi. Ya oğlum deli misin sen ya?
Ortadan almışsın.
Yakalandığı yere bakar mısın Ufuk?
Ha, tamam, önemli değil. Gel.
Yok artık. Ben de diyorum ne oluyoruz?
Ver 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 ver.
<laughs> Ne oluyoruz diyorum ya.
O bu 5 kilo balık gibi geliyor.
Vallahi şuna bak. Oo kıyamam sana ya.
Kimin için gitsin?
Tüh.
Kimin için?
Ha? Ferdi abi için, Çağdaş abi için tabii ki.
Esasında biz bu şekil. Ha, Ferdi abi senin için geliyor.
Hadi bakalım.
Bu balık bu şekilde daha büyük balığı atabiliriz yani.
Bu da Ferdi abiye gelsin. <laughs> Evet canlı.
<laughs> Canlı niyetine canlı.
<laughs> Canlı yapabiliriz bunu.
Ya neyse hadi git.
Ben burada o kadar büyük balık olduğunu düşünmüyorum.
Tamam. Var var.
Bilmiyorum.
Hadi Ferdi abi büyü de gel.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Of.
Aldım.
Çok iyi.
Aldım abi.
Ben de ot aldım. Ot mu acaba? Aldı mı?
Bu iyi balık abi.
Ya.
Vallahi iyi balık.
<laughs> Hadi bakalım ya Ufuk.
Haberin olsun ha.
Vallahi inşallah. Ben hemen hızlı hızlı sarayım şunu. <clears throat> İyi balık diyor.
Vallahi iyi balık. Ya bugünün bence buranın en iyi balığı diyebilirim.
Hadi bakalım. Ya da aldı ota girdi, ot da geliyor.
Ot da geliyor ya da aynen öyle. Ya da yandan geliyor.
Hadi bakalım neymiş?
Yandan yemiş herhalde ya.
Yandan mı?
Yandan.
Fena değil. Diğerlerine göre iyi. <laughs> Diğerlerine göre daha iyi.
He? Değil mi?
Ufuk.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle.
Ve bugünün en büyük balığı mı?
Diğerlerinden iyi. Evet.
Kepçeye diyeceğim mi yoksa
Yo, yani çıkartayım mı? Sen bilirsin. Boş ver kepçeyi ya, ben şöyle çıkartırım.
alabilirsen.
Gel. Oğlum deli misin lan?
Ama botun içine atlıyor vallahi.
Deli misin lan, benim üstüme atlıyorsun? <laughs> Dedim sana son turun diye. <laughs> Bu güzel bak, buranın en büyük balığı bugün.
Aynen.
Değil mi?
Evet bence de en büyük.
Bugün buradan aldığımız en büyük balık bu. <laughs> Vay vay vay. Tebrikler Ufuk.
Eyvallah.
Hay maşallah. Hay maşallah.
Aa, güzel bak. Kimin için gelsin?
Furkan diyelim o zaman buna da.
Furkan Çapal senin için geliyor.
Gönderdik mi Furkan'ı?
En büyük balık. Yok bugün göndermemiştim.
Hadi bakalım, Furkan için gidiyor.
Furkan senin için gidiyor.
<laughs> Görünmüyor. Görünmüyor.
Hadi Furkan.
Evet.
Gitti, alta girdi.
Gitti mi? <laughs> Harikasın.
Gitti.
Eline sağlık dostum. Dönüyoruz artık. Yeter.
Aynen.
Güneş de batmak üzere.
Hadi dönelim mi hatta?
Saat kaç? 7 mi oldu?
7.30 abi çıkalım bence.
Çıkalım evet. Anca.
7:20 geçiyor.
Hava kararmadı.
Hadi son dönüyoruz artık.
Hadi bakalım. Bugün de bitiriyoruz. Yeter. Çok istediğimiz gibi olmasa da <laughs> yine eğlendik. Güzeldi. Fena değildi. Ufuk.
Bence de ya iyiydi yani.
Sıcak da iyi yaktı bu arada. Ya Ağustos'un ortası.
Ama bugün çok sıcak.
Sıcaktı baya. Allah'tan gördüğümüz gibi şemsiyemiz falan var. Birazcık korudu bize. <laughs> İyi oldu, güzel oldu.
Bence de iyiydi abi yani hani tamam ilk başlarda çok iyi değildi ama sonradan balık açıldı.
Neyse. Evet. Yani balık boyları küçük gördüğünüz gibi.
Bayağı aldık ya işte hani ya biraz önce var.
Ama balık var burada. Balık var.
Ya mesela biraz önce bir arkadaş yani kötü kokuyor.
Koku çok. <laughs> Çok kötü kokuyor. İnanılmaz.
Gelmeyin. <laughs>
<laughs> Gelme, kimse gelmesin buraya. <laughs> Neyse bakalım. Bir sonraki avda tekrar görüşmek üzere Ufuk.
Eyvallah.
Değil mi?
Görüşürüz arkadaşlar.
Daha büyük bir yerde avlanırız artık. Daha temiz bir yerde.
Ha, aynen. Trofe için.
Bakalım inşallah. Bizden bu kadar bugünlük. Tekrar görüşmek üzere. Balık şahane diyoruz.
Balık şahane.
Ufuk eline sağlık dostum.
Ne demek abi.
Hadi bakalım.
Herkese rast gelsin.
Rast gelsin.